Vesile ve sebeplerden yola çıkarak insanın dünya gerçeğinde ahiretteki yerinin bu sebeplere binaen varacağını söyledik. Bu sebepler ne yüze vurulmalı ne suistimal edilmeli. Sende varsa sen bana vereceksin, bende varsa ben sana vereceğim. Bunlar bizim ahlaki temelimizdir. Diğer taraftan ise hallerimiz Kur'an ve sünnet ışığında şekillenecek ve o ahlaki yapıya bina edilecek. Eğer bu olmazsa veren el övünür, alan el ezilir. Ahvalimizi, dünyayı değerlendirirken hep aynı yere gelip dururuz. Bir ikindi vakti deriz, Resul'ün sözünü söyleriz. Aleyhissalatu vesselam. Bir ikindi vaktinin yolcularıyız deriz. İmtihanımızın içerisinde zorla imtihana tabi tutulmamak için kolaylaştır ya Rabbi deriz. Zorlaştırma. Kolaylaştır ki hesabımız, imtihanımız, son nefesimiz kolay olsun. Dünyada iken hakkına girdiğimiz her bir şeyin, her bir noktanın hesabını bilelim, verelim, edelim. Yapamaz isek, bu cehdle gider isek, bunu da boynumuzda bırakma diye dua edelim. Hayat insana ikinci bir şansı vermiyor, vermeyecek. Bir kez